Gençler merhabalar. Komünite ekolojisinde simbiyotik ilişki ile alakalı hazırlamış olduğum soruların çözümünü yapacağız abi bu videomuzda. 18 soru var. Bu 18 soruyu güzel bir işleyeceğiz. Ayrıntılı bir şekilde ne biliyorsak anlatacağız diyelim. Şimdi ekosistemde demiş ki birinci soruda kaynakların sınırlanması sonucu ekolojik nişleri benzer olan iki tür arasında. Bak, ekolojik niş demek ekolojik işti. Ne demekti? Beslenme. Yani üretici olabilir, tüketici olabilir, ayrıştırıcı olabilir, görevleri, ekosistemdeki görevi neyse ondan bahsediyorum. Benzerse sıkıntı olabilir mi abi? Olabilir. Aynı şeyler. Mesela tüketici ise ikisi de aynı şeylerle besleniyorsa sıkıntı vardır. Tamam. Hangi durumlar ortaya çıkabilir diyor. Her iki türde de ilişkiden olumlu yönde etkilenir demiş. Olumlu yönde etkilenme durumu abi yani ekolojik nişleri benzerse sıkıntıya girebilirsin abi. Rekabete girebilirsin. Bu hoş bir durum değil. O zaman bir ne olacak? Gidecek. Türlerden biri aynı ortamda aynı kaynak kullanırken diğeri başka bir kaynak kullanır mı? Olabilir. Yani mesela ikisi de karnivordur veya ikisi de herbivordur veya biri karnivor biri herbivordur gibi değerlendirebilirsin. Tamam. Türlerden biri ortamdan elimine olurken diğeri rekabette başarılı olabilir mi? Tabii ki olabilir. Yani diyor ki mesela ikisi de aynı şeylerle besleniyor mu? Kim kuvvetliyse, kim hızlı yürüyorsa o daha etken duruma çıkacaktır ekosistemde diyelim. Türlerin gelişme ve olgunlaşma dönemleri farklı olması rekabeti azaltır. Bak bu kelimeye dikkat et. Gelişme ve olgunlaşma dönemleri farklı dönemlerde. Mesela bir ceylan düşün. Bu ceylan Mart ayında olgunlaşıyor. Ama bir zebra Haziran ayında olgunlaşıyor. Bunların olgunlaşma dönemlerinden dolayı çoğalma dönemleri de etkilenecektir tabii ki. Besin bulmak için, rekabete girmek için biraz daha hani ne yapacak abi? Sıkıntıya sokmayacaksın bu canlıları. Anlaşıldı. Aynı dönemde olsa, ikisi de Haziran'da olsa kafa kafaya girebilirler. Çünkü ikisi de yer kapma telaşına girecekler. Tamam. O şekilde baktığımızda cevabımız Denizli oluyor. Aşağıdaki grafiklerde ABC canlılar arasında beslenme ilişkilerine bağlı bireysellerindeki değişim gösterilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bir bakalım. Birey sayısı A ve B yan yana geldiğinde A canlısı rekabeti kazanmış abi. B canlısı tırvır olmuş. Şimdi B ve C bir arada bulundurulduğunda ise süper bir birliktelik var. Mutual bir ilişki var abi. Bu mutual ilişkiden dolayı ikisi de iyi etkileniyor. Ama şimdi demişiz ki üçünü de bir araya getirdiğimizi düşünelim. Ne olur? A canlısı B ile yan yana geldiğinde B canlısı sayısı azalırsa C de azalmaz mı? Evet. Böyle bir kavram çıkarılabilir. Ona dikkat etmen gerekiyor. Şimdi B ve C'de mutualistik birliktelik gerçekleştirilmiş olabilir diyor. Doğru, zaten söyledik. 3 canlı aynı ortamda bulunursa C canlının sayısı azalır. Hatta B'nin de azalır. Çünkü A B'ye karşı üstün bir arkadaş. O şekilde baktığımda 2 doğru oluyor. A ve B arasında rekabet olabilir. Tabii ki. Niye olmasın abi? A geldiğinde ortama B canlı sıkıntıya giriyor. O şekilde baktığımızda cevabımız Edirne oluyor.
Üçüncü sorumuzda denmiş ki yarı parazit ve tam parazitle alakalı hangileri ortaktır, bitkilerden bahsediyor. Yarı parazit bitki fotosentez yapabiliyordu. Emeçleri vardı. Genel bilgi veriyorum. İkisinde emeci var. İkisi de ksileme uzantı sağlıyor. İkisinde inorganik moleküllerin ihtiyacı var. Ama organik molekül ihtiyacını tam parazit nasıl sağlıyor? Üzerinde bulunduğu canlıdan sağlıyordu. Yarı parazit fotosentez yapabiliyor abi. Ona dikkat edeceksin. Şimdi ortak olanlara bakıyorum. Emeçleri gelişmiş. Sıkıntım yok. İkisinden de var. Sahip oldukları klorofil. Bak tam parazit fotosentezi yapamıyor. O zaman 2 gider. Tamam. Emeçlerinin konağın ksilemine gönderme. İkisinde de inorganik molekül ihtiyacı olduğu için doğru kabul edeceğim. Yani ksileme gönderilme, inorganik moleküllerin bulunduğu kısma gönderme durumu gerçekleşiyor. O yüzden cevabım Ceyhan abi. Aşağıdaki yaşama biçimlerinden hangileri simbiyotik yaşama örnek değildir? Bak simbiyotik yaşam ne dedik? Mutualizm, komensalizm, parazitlik, bir de amensalizm vardı. Onu sonraya saklamıştık. En son söylemiştik zaten. Köpek balığının gövdesinde yaşayıp onun artıklarıyla beslenen küçük balıklar. Pilot balığı abi. Bu pilot balıklar neydi? Kaçtı abi. Komensalizm. Yani bir taraf artı diğer taraf sıfır. O zaman bu gitti. Doğrudur yani. Baklagiller köklerinde yaşayan azot bağlayıcı bakteriler. Ne yapıyorduk? Baklagiller topraktaki nitrat tuzunu direkt diyordu ki bu azot bağlayıcı bakteriler tarafından bana üretsin, ben onu alayım. Ben de bu sayede glikoz vereyim bu arkadaşlara diyordu. Güzel bir birliktelik vardı. Mutual bir ilişki vardı. Simbiyotik yaşamdır. İnsanın ince bağırsağında yaşayan tenyalar parazitliktir. Zarar verir tenyalar bize ama ne diyeceğiz biz buna? Simbiyotik bir ilişki adını vereceğiz. Topraktaki azot tuzlarını azot gazına çeviren bakteriler. Toprakta nitrat tuzları var. Bu nitrat tuzunu azot gazına çeviren arkadaşlar denitrifikasyon bakterileri. Bunlar simbiyotik değildir. Bunlar kendi kafasına göre yaşayan canlılardır. Azot döngüsünde iş yapar. Simbiyotik yaşam örneği değildir Denizli şıkkı. İnsanın kalın bağırsağında yaşayıp vitamin sentezleyen, B ve K vitamini sentezleyen arkadaşlar hem insan kalın bağırsağı ne olacak? Onlar için ortam sağlanacak, hem besin verilecek. Onlar da bize vitamin sağlayacak. O şekilde baktığımızda güzel bir mutuallik, yani mutual yaşam örneği görebiliyoruz abi. Beşinci sorumda demiş ki çam ağacının üzerinde yarı parazit A bitkisi var ve tam parazit B bitkisi var. A ve B bitkileriyle alakalı ürettiği işaretlenmiş ne diyor? Fotosentez ürettiği, çam ağacının ama ürettiği işaretlenmiş glikoza bakıyorum. Şimdi dikkat etmen gereken nokta tam parazit bitki yani B'de hem organik molekül hem de inorganik molekül alınıyor. Ama A'da sadece inorganik molekül alınıyor. Şimdi çam ağacının ürettiği glikozu ben kimde göreceğim? B'de göreceğim. A'da göremem. A'da inorganik moleküller alınmış. Yani kendi molekülünü üretebilir A bitkisi. Tamam. Öksü otu diyelim mesela. Şimdi bakıyorum abi B bitkisinin hücre duvarındaki selüloz yapısında. Glikozu alıyorsam selüloz yapısında yapabilirim. O şekilde baktığımda işaretli molekül görürüm. A bitkisinin sitoplazmasında bulunan sükroz kendi ürettiği için bu işaretli glikoz molekülünü almayacaktır. Kendi üretecektir. O şekilde baktığımda cevabım 2 gidiyor. Tamam. 2 gidiyor abi. Hangisine rastlanır diyor.
Zaten cevap çıkıyor. Olsun, gene devam ettim. A bitkisinin lökoplastında depolandığı nişasta kendi üretirdir. İşaretli bir glikoz molekülü olmayacağı için nişastada da yoktur. B bitkisinin hücre zarındaki glikoprotein. B ne alıyordu abi? Çamdan ne var ne yok hepsini çöküyordu. O şekilde baktığımızda işaretli glikoz molekülünü göreceğim. O yüzden cevabım Adana oluyor. Altıncı soruda insanların ince bağırsaklarında yaşayan tenya, yani iç parazitten bahsediyorum ben. Bu iç parazit sıkıntılı bir canlı. Bu arkadaşların duyu organları yoktu abi, yani gelişmemişti. O şekilde değerlendirecektik. Hareket yetenekleri yok abi ama süper bir üreme yetenekleri var. İyi gelişmiş. Hemen hazneyi sarıyorlar gibi değerlendir. Olaylardan hangilerinin gerçekleştirecek enzim sistemi yoktur? Şimdi solunum sistemi, yani solunum sistemi değil mi? Solunumla alakalı. Aslında şöyle söylesek daha mantıklı olacaktı burada. Hücresel solunum desem daha hoş olurdu burada. Hücresel solunum dediğimiz kavramda abi bizim canlının hücrelerin içerisinde meydana gelen enzimatik reaksiyonlar diyelim. Bu enzimatik reaksiyonlar mecbur olmak zorunda. Canlılığın temeli zaten bu. Tamam? ATP üretmesi lazım. O yüzden bu enzimler var. Protein sentezi tüm canlılarda bu ribozom organeli olduğu için bunlarla alakalı protein sentezi alakalı enzimler de tüm canlılarda vardır. Bunu da kabul ettim ama hücre dışı sindirim gerek yok. Niye? Senin ince bağırsağında sindirimini sağlayacak enzimler senden geliyor zaten. İnsandan geliyor. Bu insandaki enzimler parçalıyor. Onu da kim çekiyor? Tenye çekiyor. Yani amino asitleri, glikozları çekiyor. Tenye hücre dışı sindirimle uğraşmıyor. O yüzden cevabım Bursa oluyor abi. Yedinci sorumda ne diyor? Yukarıdaki ABC türleri birliktelik durumları verilmiş. Birey sayılarına meydana gelen değişimler gösterilmiş. Buna göre hangileri yapılabilir? Şimdi baktığımda A ve B bir araya geldiğinde aha çok büyük bir sıkıntı var. Rekabet var diyelim abi. Rekabet var. A ve C canlıları bir araya geldiğinde ise mutual bir ilişki görüyorum. Ne demektir? Faydalık var. Karşılıklı anlaşma var. Çok iyi anlaşıyorlar A ve C canlıları. Bu şekilde A canlısının rekabet yeteneği B canlısından fazla olduğu için zaten A canlısının sayısı fazla. O yüzden bir doğru oluyor. A'nın aynı habitatta C ile birlikte yaşama ihtimali B ile yaşama ihtimalinden çoktur. Çünkü A ve C aynı habitatta çok mutlular abi. Mutual ilişkileri var. Ama A ve B canlıları birbirine kafa atıyor. Birbirine girişiyor. O şekilde bakacaksın. O yüzden doğru söylemiş. B ve C türleri arasında ekolojik nişleri büyük benzerlik gösterir. Bununla alakalı bir grafik var mı? Yok. Yorum yapabilir miyim? Maalesef. O yüzden 1 ve 2 benim için doğru. 8. soruda insanların ince bağırsaklarında yaşayan tenye gibi organizmalarda. Aha, gene aynı soruyu sormuşum. Olsun. Dikkat etmek <laughs> gerekiyor. Bazen böyle yanlışlıklar olabiliyor. 9'a geçtim. Duyu organları, hareket ve sindirim sistemleri gelişmiş olan parazit canlılarla ilgili.
Yargılardan hangileri yanlıştır demiş. Duyu organları, hareket ve sindirim sistemleri gelişmiş. Bak, gelişmiş dediğine göre bu arkadaş dış parazittir. Dış parazitte sivrisinek, kene, bu tür canlılar zıplıyor, metliyor, bir sürü durumu var. Sana yapışabiliyor. Bu tarz canlılarda bu olaylar gelişmiş bir yapıda. Bunlarla alakalı hangisi yanlıştır denmiş. Genelinde konak canlıların vücut yüzeyinden beslendikleri için dış parazit olarak adlandırılır. Doğru kavramdır. O yüzden bir gider abi. Bunda bir sıkıntı yok. Konak canlılar aldıkları monomer besinlerden faydalanabilirken polimer faydalanamaz. Şimdi senin sivrisinek kanını emiyor. Kanın içerisinde sonuçta proteinler var. Onları alıp parçalayabilme yeteneği var mı? Var. Bu kime ait bir özellik abi? İç parazite ait bir özellik. Tenyaya ait bir özellik. O yüzden 2 yanlış. Bir tek hücreli parazitleri bir konaktan diğerine taşıyarak, bak tek hücreli parazitler plazmodium aklında kalsın. Sıtma hastalığına sebep oluyor bu arkadaş. Bunu kim taşıyor? Anofel cinsi sivrisinek taşıyor. Yayılmasına neden olabiliyor mu bu dış parazit olanlar? Evet, o zaman 3 numaralı öncülde doğru ama 2 benim için yanlış. 10. soruya geldim. Aşağıdaki grafikte aynı familyada bulunan A türü bir besin çözeltisinde tek başına konulması birinci durum. B ile birlikte konulması ikinci durum. Buna göre grafik gösterilmiş. Şurada bir düzeltme yapacağım yoksa sıkıntı yaratıyoruz. Şimdi şu B'nin şöyle artıp sonra tekrardan azaldığını göreceğiz. Yoksa böyle olursa sıkıntı yaşayacağız öncüllerde, tamam. Yani bu ikinci duruma baktığımızda grafiğin gerçeği bu olduğuna varsayıyoruz. Rekabet durumu gözlüyorum abi. Tamam. O şekilde bakacağım. A ve B bir araya gelme rekabet durumu gözleniyor. Buna göre hangileri diyor çıkarılabilir mi denmiş. Evet. A ve B türleri arasında av avcı ilişkisi var. Şimdi av avcı ilişkisi olması için şöyle bir grafiğim olması lazım. Şimdi antilopla aslanı hatırla. Şurada ben aslan demiştim. Şurada antilop demiştim abi. Antilop sayısı daha fazla olacaktı ki yani avcı aslan sayısı, avcı sayısı fazla olduğu zaman avlar biter. O yüzden arada bir fark olması gerekiyor. Aslan sayısı arttığında antilop sayısı azalacaktır. Bunlar çünkü onlarla besleniyor ama bizim grafiğimize baktığımızda böyle bir grafik bulunmuyor abi. O şekilde baktığımızda bir gidecek. Tamam. İkinci öncülde ise birinci durum tür içi, ikinci durum türler arası rekabet. Şimdi birinci durumda canlı sayısı bir yere kadar artmış. Sonra ne yapıyorum? Sabit gidiyorum. Çünkü orada taşıma kapasitesi dediğimiz, yani o bölgede yaşayacak belli bir durum var. Canlı sayısı var abi. Onun üstüne çıktığın zaman hemen sistem ne yapıyor? Tolere ediyor. Diyor ki fazla olamaz, az da olamaz, dengede kalan durum bu. Yani burada tür içi rekabet görüyorum. Tür içi, burada ise türler arası rekabet görüyorum. O şekilde baktığımda iki doğru oluyor.
Besin çözeltisinde tek başına bulunan A türü popülasyon yoğunluğu sürekli artar demiş. Yalan söylemiş. Alakası yok. Belli bir seviyeye kadar artmış. O yüzden cevabım Bursa oluyor gençler. 11. sorumuzda aynı ortamda yaşayan iki farklı türün, tamam, durumlarının hangileri türler arasında rekabete yol açar demiş. Şimdi şu birinci öncüle çok dikkat edeceksin. Üreme dönemi ayrı, olgunlaşma dönemi ayrı. Olgunlaşma dönemleri ne kadar farklıysa rekabet o kadar azalır. Ama olgunlaşma dönemi ne kadar aynıysa o kadar sıkıntı olur. Çünkü birbirlerine girme ihtimalleri olabilir. Aynı besinde besleniyor olabilirler. Sürekli birbirlerine girerler gibi değerlendir. Ama iki farklı türden bahsediyorum. Üreme dönemi aynı olsun, farklı olsun umurunda olmaz ki. Bunlar birbirleriyle çiftleşmiyor ki abi. Dikkat etmen gerekiyor. Üreme dönemi ayrı, olgunlaşma dönemi ayrı. Tamam. Üreme dönemi aynı olması umurunda olmaz. O yüzden bir gitti, bir gitti. Şunlar gitti. Ya Adana ya Denizli. Av avcı ilişkisi olması. Birbiriyle alakası var mı? Yani türler arası rekabet değil. Bu zaten av avcı ilişkisinden bahsediyoruz. O yüzden bu da gider. Rekabet olmaz. Ama ekolojik nişleri aynı olması, karnivor, herbivor, omnivor gibi, yani hep aynı besinlerle beslenmesi rekabeti sağlayacaktır. Tamam. 12. sorumda ortak simbiyoz, yani şekilde 3 farklı beslenme ilişkisi verilmiş. Karşılıklı etkileşimleri gösteriliyor. İki farklı türün etkileşim dereceleri artı eksi diye verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur deniyor. Şimdi K'ya baktığımda iki tür arasında bir artı diğeri eksi. O zaman burada parazitlik var abi. Parazitlik de şu eksi olan konak. Şu da konakçı. Tamam. L'ye baktığımda mutual bir ilişki var. Ya sıkı ya gevşek. İkisinden biri artık bilemiyorum. Yani ya protokooperasyon ya sıkı mutualizm şeklinde değerlendireceğim. Burada ise amensalizm var. Yani bir taraf sıfır, diğer taraf negatif şeklinde. Şimdi K ilişkisinde birinci tür ototrof olabilir mi? Evet. Algler, mantarlar bir araya bulunduğunda mutual bir ilişki görebiliyordum. O şekilde baktığımda alg yapısı ototrof bir yapı olabilir. O zaman 1 olur. M ilişkisinde birinci tür vantuz balığı, ikinci tür köpek balığı, yani ya pilot balığı diye de geçebilir burada. Burada komensalizm yok abi. Burada amensalizm var. Farklı bir durum. Komensalizm olması için bir taraf artı diğer taraf sıfır olması lazım. O yüzden 2 gider. Gelelim ne demiş? K ilişkisinin birlikteliğinin son bulması ikinci türün metabolizmasını normale döndürür. Çünkü konak arkadaş. İçindeki tenya öldü. Tenya öldüyse sen rahatlarsın gibi değerlendireceksin. O yüzden doğrudur. L ilişkisini 1 ve ikinci tür heterotrof olabilir. İkisi de tüketici olabilir mi? Olabilir tabii ki. Niye olmasın? Bazı örneklerin bulunmakta. Mesela insanların bağırsaklarında yaşayan B ve K vitamini üretecek arkadaşlar ne yapıyor? Tüketici durumunda. İnsanlar da tüketici durumda. Heterotrof yapıda. O yüzden 1, 3, 4 benim için doğru oluyor gençler.
13. sorumda demiş ki bir komünitedeki birlikteliklerin hangilerinin canlıların birisinin glikoz ihtiyacını birlikte yaşadığı canlıdan temin eder? Yani dışarıdan temin edecek birlikte yaşadığında. Şimdi ne demiş? Liken birliğindeki mantar. Mantar heterotrof bir arkadaştır. Bu glikozu kimden sağlayacak? Üzerinde yaşadığı, ya daha doğrusu yan yana yaşadığı diyelim. Alglerden sağlayacak. O zaman benim istediğim olur. Yonca bitkisinin üzerinde yaşayan renksiz küsküt otu. Allah'ım bu bir tam parazit bitki. Bu tam parazit bitki bu yonca bitkisinin üzerinde ne var ne yok hepsini çökecek. Glikozuna da çökecek, suyuna da çökecek. O şekilde baktığımda istediğim bir durumdur. Baklagillerin köklerinde yaşayan azot bağlayıcı bakteriler. Baklagiller ona glikoz verecek, azot bağlayıcı bakterilere o da nitrat verecek. O şekilde baktığımda güzel bir mutual ilişki var. Glikoz da dışarıdan alma durumu var. Akasya ağacı üzerinde yaşayan ökse otu yarı parazit abi. Yarı parazit bitki ökse otu kendi glikozunu kendi üretecek. O şekilde baktığımda istediğim cevap Ceyhan oluyor. 14. soru aynı ortamda yaşayan X ve Y canlıların birey sayıları gösteren birinci durum gösterilmiş. Z canlısı eklendiğinde ise ikinci durum şeklinde var. Şimdi birinci duruma baktığımda iki canlı güzel etkileniyor. Mutual bir ilişki görüyorum. Ya bu ya sıkı olabilir ya da gevşek olabilir. Bilemiyorum ama bir arada bulunduğunda güzel oluyor. Z canlısını koyduğunda Y canlısı sıkıntıya girdiği için yani şöyle söylenebilir. Z canlısı Y'nin paraziti olabilir. Anlaşıldı mı? Z Y'ye zarar vermiş olabilir. O yüzden bu Z'nin gelmesi hem X'te sıkıntı yaratıyor hem Y'de. Hocam X'te sıkıntı yaratmıyor. Canlı sayısı artmıyor yani şey olmuyor, sabit gidiyor diyor. Abi bak bir aradayken canlı sayısı artıyormuş burada. Z canlısı koyduğumda canlı sayısı artışı duruyor. Demek ki sıkıntı yaratmış yani. Onu sen yekten sallayamazsın. Öyle zarar vermiyor diyemezsin. Şimdi X ve Y canlı arasında mutual bir ilişki var. Doğru kavram. Z canlısı Y'nin parazittir. Evet, herhangi bir sıkıntım yok. Çünkü Z sıkıntı yaratıyor abi Y'ye. Z canlısı hem X'i hem Y'yi olumsuz etkilemiş midir? Evet. Dikkat etmen gerekiyor. Bak ikisi de artandı. X canlısının sayısı tamam azalmıyor ama sabit gidiyor ama artan durumdan sabit gitme durumuna başlamış. Demek ki olumsuz etkilemiş. O yüzden cevabım Edirne oluyor. 15. sorumda diyor ki türler arası rekabet örnek gösterilebilir. Şimdi bir akvaryumdaki iki Japon balığının yem için mücadele etmesi. İki Japon arkadaş zaten tür içi rekabet gitti. Bir derede iki erkek kurban dişileri etkilemek için ses çıkarmaz. Şimdi dişileri etkileyecek demek ki aynı türden canlılar ki birbirlerini etkileyebilecekler çiftleşmek için. O şekilde baktığımda tür içi rekabet olacak. Bir göldeki büyük balıkların küçük balıkları mücadele etmesi. Şimdi biri büyük, biri küçük balık, biri hamsi, biri levrek gibi. Hani bayağı bir değiştir yani, farklılaştır. O şekilde baktığımda bu türler arası rekabete örnek var abi. Bir kümesteki civcivlerin buğday için birbirine girmesi. Kardeş kardeşi kıyabiliyor. O şekilde baktığımda tür içi rekabet oluyor. İki ev kedisinin bir tane balık için kafa kafaya girmesi dediğimiz durumda tabii ki ev kedisi diyor.
Felis domesticus. O şekilde baktığımda ikisi de aynı tür oluyor. O yüzden ne yapacağız? Tür içi rekabet olacak. O şekilde cevap Ceyhan oluyor. Aynı komünitede yaşayan iki farklı türden canlı ile ilgili. Bak, aynı komünitede yaşıyor iki farklı tür. Aynı canlı ile alakalı hangileri doğrudur? Benzer şekilde beslenmeleri varsa rekabet olabilir mi? Tabii ki zebralar, ceylanlar otla besleniyor, birbirlerine girebilme durumu var. Ekolojik nişleri aynı olabilir mi? Evet. Heterotrof. İkisi de tüketici grubu olabiliyor. Farklı ekosistemleri yaşamlarını sürdürmektedirler. Bak şimdi biri karada, aynı komünitede yaşıyor. Biri karada, biri suda. Belirli bir ekosistem. Anlaşıldı yani büyük parçalı bir ekosistem. Biri su ekosistemi, biri kara ekosistemi gibi değerlendir. O yüzden ne yapacağız? Kabul edeceğiz. Çiftleştiklerinde verim döller verme gibi bir durumu olmuyor abi. Öyle bir durum yok çünkü iki farklı tür. Tamam. O yüzden cevabım Ceyhan oluyor. 17. sorumuz bu tarz bir soru bizim için önemli. Çünkü ÖSYM sorma mantığı olan bu. Tamam. Üstte bir yukarıda bir örnek verecek. Aşağıda da ne olduğunu soracak. Şimdi azot tuz miktarının az olduğu topraklarda yaşayan bazı bitki köklerinde rizobiyum yani azot bağlayıcı bakteriler var. Bu bakteriler havanın serbest azotunu bağlayarak topraktaki nitrat tuzuna dönüşmesini sağlıyor aslında serbest azotu. Ve bununla da bitkiden de bunu yaparken glikoz alıyor. Ortam sağlanıyor. Burada nasıl bir durum var abi? Mutual bir ilişki var. Yani iki tarafta mutlu, birbirleri süper ilişkisi var. Maç yapıyorlar karşılıklı. Buna göre diyor ki yaşam biçimine örnektir bu yukarıdaki öncüllerle alakalı. Ben mutualistlik arayacağım. Köpek balığı, pilot balığı veya vantuzlu balık, burada ne vardı? Komensalizm vardı. O zaman bir gitti abi. İnsanlar ve BK vitamini sentezleyen bakteriler süper bir mutual birliktelik bulunmakta. O şekilde baktığında cevap 2 olur. Geviş getiren memeli ile selüloz sindirici bakteriler. Geviş getiren memeli selülozu getirecek bu bakterilere, bakteriler de bunu sindirecek. İkisi süper bir birliktelik sağlayacak. Koyun ve kene parazitlik zaten adından belli. Kene sıkıntılı bir dış parazit. O şekilde baktığında cevabım Bursa oluyor. 18. soruda yukarıdaki grafik farklı türden iki canlının bir araya geldiklerinde birey sayıları verilmiştir. X canlısı, Y canlısı. Bununla alakalı grafiğe baktığımda burada predatörlük grafiği görebiliyoruz abi. Nasıl yani? Av-avcı ilişkisi var. Biri azalırken diğeri artacak. Denge olması gerekiyor. Tamam. O şekilde baktığımızda abi ne demişiz? Bir X ve Y türleri arasında av-avcı ilişkisi yani predatörlük kavramına dikkat edelim. Bir doğrudur. X türü Y türünün besinidir. Şimdi burada şuraya baktığımda gençler X türü şurada. Yani şura antilop olma ihtimali var mı abi? Var. Yani X kimle beslenecek? Y kimle beslenecek? X ile beslenecek. O şekilde baktığımda doğru bir kavram oluyor. Tamam. X türünün birey sayısının azalması Y türünü etkilemez mi? Süper etkiler. O yüzden cevabım Ceyhan oluyor gençler.
Gençler bu simbiyotik alakayla alakalı aslında genel çözdüm burada. Ama bu konu bizim için çok önemli. Hem rekabetten biraz bahsettik hem simbiyotik ilişkiden bahsettik. Bu soru tarzları genel mantıkta. O şekilde diğer videomuzda da süksesyonu anlatacağız abi. Buraya dikkat edelim. Lütfen parmak basalım. İyi parmak basalım. Farklı soru tarzları da olacak, karşımıza çıkacaktır ama genel mantığını anladığınızı düşünüyorum. Görüşmek üzere diyelim. Daha fazla laf salatası yapmayalım.